Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın yeni bir bölüme hoş geldiniz. Yanımda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar <clears throat> bayağıdır uğraştığımız bir şey var. Ee, <clears throat> şu evleri yaptık. Yani bayağı Creative'den de yardım aldık normal olarak arkadaşlar evleri yapmak için. Oğlum ben niye hasar yedim lan? Lan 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 iskeleton varmış. Aa, ölüyorum. Arkadaşlar iki tane ev yaptık. Arda ile Buğra da gelirse onları da yan evi yaptık. Burası bizim ev oldu. Onların da yan ev oldu artık. Eşya falan hiçbir şey eklemedik arkadaşlar. Olan şeyleri yaptık. Ee, <clears throat> şöyle eşyalarımı ben de alayım. Ben de şöyle hızlı hızlı alayım da. Şu taşları falan almıyorum Ali. Gel yatalım bir de.
Alma, gerek yok.
Şöyle. Şunları koyalım. Çakmak taşı şöyle. Çiğ koyun eti, ender incisi. Gazma.
Geliyorum.
Şöyle. Arkadaşlar ben şöyle bir göstereyim evi sizlere hani şey olmasına. <clears throat> Altta arkadaşlar iki evinde altında sandık odası var. Yani burada sandıklarımız, fırınlarımız, örsümüz falan var.
Lan abi iskeletler geldi. Gel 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 gel.
Ee, <clears throat> bu aynı yani bu tarafta da aynı. Aynı şekiller arkadaşlar. Çiftliğimiz var şurada. <clears throat> Onlara bir tane koymuştuk. Ondan sonra çoğalttık bayağı bir fazla. Neyse yatmaya geliyorum. Ondan sonra göstereceğim zaten daha fazla. Şöyle yatalım. Siz de bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. <clears throat> Bayağı bir emek verdik yani buralara. Şöyle. Şöyle gidelim. Evet. <clears throat> Burası.
Abi hayvanların olduğu.
Lan oğlum buraya nasıl girdi lan bunlar?
Sen ben oraya meşale koyayım, bekle.
Aynen aynen, sen o meşale koy kanka. Arkadaşlar burada da tarlamız var. Ee, bayağı bir tohumumuz olmuştu bizim eski şeyden. Ee, bu arada ben <clears throat> bundan önce bir tane video çekmiştim. Ama videoyu çektiğimde elektrikler gitti. Ve elektrikler gittiğinden dolayı videoyu kaydetmedi. Kaydetmeyince de oğlum yalnız creeper var. Neyse tamam. Gel bakayım creeper. Gel bebeğim.
Creeper sıkıntılı uşak. Burada da var bir tane.
Tarlanın yanında ama yani yavaş yavaş.
Çiftliğin yanında da.
Hop şöyle düştüm aşağı. Tamam patlamadı. Güzel.
Kesti.
Patladı. Hemen çok uzakta patladı. Biraz ping var bende gibi. Lan yine creeper var. Ne kadar creeper var oyunda. Gel bakalım. Sen ne gel bakalım. Hop. Patlama. Aferin. Hep de tarlanın yanında full vardı. Patladı. Neyse. Ali ile bugün arkadaşlar biraz yemek olsun, biraz şey olsun, böyle bir gezeceğiz.
Aa, iki tane bücür çıktı lan.
<laughs> Evet, bayağı tavuklarımız, ineklerimiz falan var.
Ha.
Arkadaşlar <clears throat> şuradan aşağı. Neydi lan bunun adı? Meşale e, lan. Neydi lan bunun adı?
Yunus. Ne?
Lan oğlum şu yaptığım yerin.
Ha, şelale.
Şelale arkadaşlar. Evleri falan yaptık. Şelaleleri falan yaptık. Bayağı uğraştık yani. Şurası arkadaşlar, şu gördüğünüz taraf, yani bizim ev olan tarafı tamamen dağ, dağydı yani. İçi blokla kaplıydı buranın hep. Buraları hep böyle arkadaşlar şey yaptık. Oğlum sen ne yapıyorsun iskelet ya?
Hmm.
Bayağı bir buralar dağydı.
Ben kılıç yapayım yine.
Ama biz buraları bayağı bir kırdık. Bayağı bir uğraş verdik. Ve buraları da yaptık. Güzel bir şekilde donattık bu tarafları. İşte suyu buradan geçirttik denize doğru işte arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere hem de. Gördüğünüz gibi buradan da e, denize açılıyor yani su. <clears throat> Gördüğünüz üzere. Yani adayı çekebilseydim güzel olabilirdi, hani adaya geliş günümüzü. Yani daha güzel olabilirdi her şey tabii ki de. Ama olsun, öyle de güzel oldu. Böyle serimize devam edeceğiz. Ali ile madene inelim ya da. Ali, madene inelim mi kanka?
Yemek yemek toplayalım önce biraz bence.
<clears throat> Kanka bende yemek var ya bayağı. Pişmiş koyun eti var. Pişmiş patates var. Biraz. Bizim tarlada şey yetişmiyor mu kanka? Buğday yetişmiyor mu?
Tamam.
Ekmek falan yapalım.
Kanka gel onlara kırsan ekmek yap. Ben de kılıca bir büyü basayım.
Şöyle alıyorum. Kanka havuç mu lan bunlar? Ne bu? Havuç mu lan şunlar?
Buğday hepsi. Hepsi buğday.
Yok lu. Aynen aynen. Tamam. Yanlış büyümemiş kırdım ama olsun. Şöyle toplayalım. Büyümemişleri almayalım. Kanka yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Yanlardan da toplayalım. Tohum kalmadı mı? Kalmış tamam. Yağmur yağıyor. Çapa var değil mi sende?
Var.
Tamam. Şöyle alalım arkadaşlar şuraları da. Tamam. Ali bende elli bir tane buğday oldu. Yeniden tohumlar ekmeye gideceğim kanka. Sen şunları bir alsana, evde misin sen? Al şunları bir.
Ben buradayım.
Attım oraya elli bir tane.
Tamam.
Şu tohumlar bayağı bir var. Oğlum tohum çok fazla var lan. altmış dörtlük elli yedi tane bir tane daha var yani.
yirmi altı tane ekmek oldu, artık gidebiliriz.
Ha. Daha çok olacak. Şöyle yanlar.
Kanka benim sana geçen gösterdiğim maden girişinden girelim gel.
Şöyle arkadaşlar. Ekelim. Tamam. Şöyle.
<clears throat> Tamam.
Ben bir gireyim bakayım nasıl bir yer.
Şurayı da ekeyim. Evet tamam. Burası tamam arkadaşlar. Şöyle kapatalım kapısını. Ve gidelim. Tohumlar kanka, ben tohumları nereye atayım chest'ten? Bir dakika.
Tarım chest'ine.
Aynen. Şöyle bırakıyorum.
Meşale yap gelirken.
Meşale mi?
Kömürümüz az var.
Kömürümüz, madenler, madenler nerede burada? Kömür dokuz tane var. Ben de kömür vardı aslında fazla da. Herhalde yaparken bir yere mi atmıştım onları, ne yapmıştım? Boş eşyalarda, elmasta falan, madenlerde. Tamam. Kanka çok az kömürümüz var burada.
Odun getir bir de. Odun önemli.
Odun mu? Aynen odun. Bir dakika. Bloklar. Ee, odun mu? altmış iki tane odun aldım yanıma. Meşe tahtası.
Ben çünkü bayağı kömür buluyorum.
Şimdi sen onu yap kanka. Ben de şuradan bir stick alıp en azından dokuz kömürle şey yapayım.
Bir de kazmamda servet var ya, çok iyi kazıyor.
Aynen. Şimdi şöyle şöyle şöyle. beş tane yapsam yeterlidir. Tamam. Şöyle miydi?
Aşağı gel.
Kanka otuz sekiz tane yaptım meşale ya. Yeterlidir herhalde. Şöyle
Yap, hatta odun getiriyorsun zaten. Bende de şey var.
odun getiriyorum. Kapattım kapıyı, geliyorum. Arkadaşlar şu yayda bildiğiniz üzere önceki videolardan oltayla çekmiştim. Alev ve güç I V var. Güç dört var yani. İnşallah yanlış söylememişimdir. Güç dört var. <clears throat> Kaz bakalım aşağı doğru kanka.
Onu da git örste tamir et bir ara.
He vallahi ya. Onu tamir edelim. <clears throat> Kaz bakalım. Ben de şöyle bir yanlara doğru kazayım yani. Aa, iron buldum.
Kaçtayız? kırk yedideyiz daha.
Iron buldum kanka şöyle. Aldım ironları. Kaz sen aşağı. Şöyle arkadaşlar bir tane de verimlilik iki var. E, bu arada ben orayı göstermeyi unuttum galiba. Öyle bir gösterip de geleyim kanka.
Büyü yerini mi?
Aynen. Arkadaşlar bizim biliyorsunuz ki sihir masası yapmıştık. Yani büyü masası yapmıştık arkadaşlar. Ve onu da yaptığımız yeri göstereyim hemen. Ee, şöyle bir yere yaptık onu da arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi böyle kitaplıklar yaptık falan. Böyle yaptık yani, bayağı güzel oldu. Burası da nice oldu. Aynen, geliyorum yeniden. Şöyle maden girişimiz de buradan. Güzel. Ya bu madeni inşallah daha fazla kazacağız, böyle daha fazla yapacağız. Büyük bir maden düşersek çok olur, güzel olur. Bu bu videoda inşallah elmas bulurum.
Çok uzun da tutmak istemiyorum.
Kömürleri al.
Emme ve lakin. Kömürleri mi kanka? Alıyorum. <clears throat> Şöyle alalım. Verimlilik iki ne kadar hızlı kazıyor bakayım. Oo, aynen güzel kazıyor ama onu kullanmayacağım şu an. Verimlilik bir kullanayım da ondan sonra onu kullanırız. Arkadaşlar mikrofonumdan <clears throat> cızırtı gelirse mikrofonun arasında biraz böyle şey var.
Benim kazma kırılmazlık olduğu için.
Ondan da gelirse kusura bakmayın. Ali kanka kaç tane kömür oldu? on dokuz tane kömür oldu. beş tane iron'um var.
Kaç?
Kaz bakalım. Kaçtayız kanka?
on yedi.
Ya yaklaşık on üçe kadar inelim. on üçten sonra yana doğru falan kazmaya.
on üçteyiz.
on üçte miyiz? Daha bence aşağı inmeyelim.
Tamam. Şimdi şuraya doğru.
Kanka ben şu tarafa doğru bir, bir ineyim bakayım mı? Şöyle kazalım abi. Devam. Evet. Ay ay Ali. Arkadaşlar her gün düzenli olarak iki video atmaya çalışıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur ve seviyorsunuzdur.
Kanka crafting yap. Crafting yap da meşale yapayım.
Crafting mi?
Hatta bekle. Bence şurayı bir açalım. Buraya koy. Tamam yeter, koy buraya işte. Bir de odun.
Bende otuz sekiz tane meşale var.
Odunum yok. Odunum var mı odunum?
Var var.
Teşekkür ederim.
Lan meşaleye girdim ya. Şöyle kazalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ali çok işe girileceğiz Ali ile arkadaşlar. Her gün Ali ile video gelecektir. Emin olun ki. Bir dakika. Lav sesi mi alıyorum bir dakika? Yok. Evet. Lav sesi alıyorum.
Tamam geliyorum.
Aynen. Şu taraftan lav sesi alıyorum kanka. Bir yerden lav sesi aldım ama nereden tam anlayamadım. Bir dakika hala var mı?
Redstone.
Aynen hala var. Sesi almaya çalışıyorum.
Aha elmas.
Ciddi misin?
Bak bir tane kırdığında iki tane geliyor servet. Hepsini ben alayım da servet var kanka, servet.
Ha, al al al.
Ha, yakında dungeon var kanka.
Bu arada kanka e, lav da var yani. Buralarda bir şeyler daha vardır eminim.
Kanka bunları kazdım, on dört tane geldi, on dört.
Oh tamam. Ee, bizim chest'te de kırk tane vardı kanka. Ee, on dört daha elli dört ediyor. elli dört elmasımız oldu. Artık öyle bir set bakmaya başlar mıyız kanka?
Bir göğüslük yaparız.
Ali buraya gelsene. Buraya bir kazalım kanka. Gel az. Çünkü bu tarafta lav sesi var. Büyük ihtimal ya da burada da lav sesi var mı lan? Bir dakika dinleyeceğim orayı da.
Şerit yap.
Yok burada yok mesela, aynen. Gel kanka bu tarafa gel gel gel. Gel gel bak buraya gel.
Geldim.
Su sesi bile var.
Duyuyorum.
Su sesi bile var. Aynen. Su sesi ve lav sesi var kanka. Duyabiliyorum yani bunları. Onları bulursak çok güzel olur.
Suyu da duyuyorum.
Aynen. Solumuzda gibi geliyor lan bana sanki. Aha çok yaklaştık. Aynen kanka bu arada çok yaklaştık eminim ki.
Düz kazalım, yukarıya çıkarsak. Ay kömür mü?
Ali şurada kanka bir şey var. Kanka inşallah lava falan düşmem. Burada bir şey yok kanka.
Birader sen hayırdır?
Evet şöyle kazalım. Sağımdan su sesi geliyor. Şurada. Kanka su sesi burada gel. Lav sesi ve su sesi burada. Eminim. Aa kızıltaş. Bir dakika. Aa kızıltaşları ye. Kızıltaşları ye. <laughs> Aynen. Çok yakınız. Evet aynen. Su, su da yanında değil mi? Aynen. Ali gel kanka, lav burada.
Ha tamam.
Canlısın zaten. Su da yanındaydı bunun. Yanında yani. Şu, şu tarafı kazsana kanka. Aynen. Şöyle ben arkaya doğru bir kazıyorum. Altımı kazma sakın, altımı.
Okey.
Sağa doğru gidiyorum. O tarafları. Dur bunu kapatalım ya hem de.
Ha bu bu kadarlık bir yer.
Hayır. Bundan daha fazla lav var bu arada.
Altında değil mi? Bak altı çok derin bunun.
Lav var burada yine. Eminim. Altı çok kazmamaya dikkat et kanka. Sesi yine geliyor abi. Yine ses geliyor bir yerden. Lav sesi geliyor.
Kanka buralarda toprak var. Buralarda olabilir.
Kömür var kanka. Şöyle altımı dikkatli kazayım da. Kanka sağımda. Eminim. Burada var yine. Burada var yine bir şey.
Hmm.
Yine yakında bir şey var da.
on birdeyiz.
Kanka.
Kanka üstte ya.
Kanka kulağımın dibinde, kulağımın dibinde.
Aynen. Aynen aynen. Yok yok üstte de değil. Yok yok bir dakika. Altta mı lan? Kanka bir açıl be şuraları. Oğlum kürek hiç yapmadık değil mi ya?
Kanka var crafting. Yap direkt kürek yapalım.
Yaklaştım. Aha kanka gel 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 gel.
Sonunda, sonunda.
Kapat orayı. Aynen. Lan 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 lan.
Tamam.
Yaklaş. Bir dakika kanka bir ittirme arkadan. Bir dur.
Tamam.
Şuraları bir açalım.
Geniş geniş açalım da.
Görelim bir yere. Ya ben su sesi de alıyordum aga. Su sesi de olmaz. Su. Buralarda su da var.
Su bunun yakınlarında.
Aha. Evet. Tamam. Su kapatalım mı bu lavı? Şöyle. Şu tarafa doğru kapatalım da. Aynen orayı kapat. Tamam şöyle. Kanka ben de bu tarafa doğru kazıya devam. Bu arada çok şey yapma kanka, yani bir yerden yine lav çıkabilir yani. Şaşmaz.
Ben önümü kazıyorum direkt. Altımı falan hiç kazmıyorum.
Aynen ben de direkt önümü kazıyorum. Arkamda mısın? Tamam. Şöyle devam edelim. Kızıltaş, lapis lazuli var kanka. Lapis lazulileri alalım çünkü sihiri basabiliriz arkadaşlar. Çok önemli bunlar. Ve buralara bir şey çıkıyorsa bir şey, bence buralarda bir şey var böyle. Yani bakalım hemen. Ben oradan su sesi de alıyordum. Bak su sesi alıyordum yani, eminim ona. Su da oralarda bir yerlerde.
Ben de yapayım.
Belki de Ali.
Bu ne?
Kanka end var. Ah ah Ali ah.
Ne?
Kanka end sesi geldi. End portalının sesi geldi.
Kanka o zindan sesi sanırım.
E zindan sesi de olabilir evet.
Zindan.
Aynen aynen. Büyük ihtimalle zindan sesi de olabilir.
O zindan.
Gel bakalım. Gidelim. Sağdan geldi bu arada. Sağ üstten geldi. Mineshaft var buralarda bir yerlerde. Evet.
O bu ne?
Abi çok çakıl var ya. Ananı avradın. Düştüm. Ay düştüm diyor.
Kürek yapmamanın zararı.
Ah, gel çıkalım üstü, ondan sonra buralara yine gelelim Ali biz. Kürek falan yaparız.
Geliyorum. He, şu kürek çok sıkıntı oldu.
Hemen. Aynen.
Kürek olmaması.
Şuradan gel bakalım. O zindan sesi mi end portalı mı lan? Çok merak ettim.
Kanka zindan zindan. Ben onu çünkü ben onu çünkü bizim şu, aynen buralarda da almıştım ben.
Zindan değil mi?
Aynen aynen. Büyük ihtimalle zindan sesidir. Çünkü aynen lan çok da uzak değil yani bizim. Aslında var ya biz bu taraftan hiç kazmadık ha.
Kazalım.
Ali. Yani biz şu an mesela bizim kazdığımızın yerinin oradayız yani.
Daha aşağı ineceğim. Daha aşağı.
Aynen. Ya da inmeyelim kanka. Bir dahaki videoya inelim ha.
Olur.
Tamam.
Nasıl istersen.
Üste doğru bir çıkalım. Bakalım gece mi akşam mı? Lan oğlum çıksana ya.
Gece gibi gözüküyor.
Gece gibi gönlüm aydınlandı bir gün. Hemen çıkalım abi. Kankam.
Noni.
Şöyle bir dakika. Koy oraya bir şey. Üstünde kırdım. Tamam gel bakalım. Devam edelim şuradan arkadaşlar. Siz de bu arada video like atın. Abone olun. Aynen bu arada gece kanka. Gece gibi. Oğlum hep gece deyince aklıma bu şarkı geliyor ya. Gece gibi gönlüm aydınlandı bir gün.
Benim aklıma da Özgür Deniz kız değilim ama Özgür Deniz Cennetin kızıyım.
Aynen kanka. Tamam tamam anladım ben seni. Şimdi burada arkadaşlar demir demirimiz olduğu için şöyle bir demir golem yapmıştık. Hadi bakalım geri bakalım.
Demir Golem sana emanet.
Yatalım şöyle. Evet abi.
Evet abi.
Şimdi yine yağmur yağıyor, şaşmaz, tamam. Yo lan yağmur yağıyordu, yağmur bir anda dindi. Şimdi bakalım tarlamıza abi. Tamam tarlamız büyüyor. Tavuklarımız falan. Yemek sıkıntımız şu an çok yok kanka. Aa iskelet var kanka.
Aynen.
Nerede iskelet? Ha şurada. Gel bakayım, öldü. Tamam. Videoyu şurada bitireyim kanka.
Ben bir tane kürek yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Videolarda takipte kalın. Kendinize bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.